Merhaba sistem mühendislik dostları. Yine her zaman olduğu gibi bugün de yine birlikteyiz. Bugün size yeni bir parçadan bahsetmek istiyorum. Filtre, LPG filtresi. Nedir, ne işe yarar? Uygun periyotlarda değiştirilmezse ne gibi sonuçlar doğurur? Bunlar hakkında kısaca bilgi vermeye çalışacağım. Şu an görmüş olduğunuz gibi bunlar filtre, LPG filtre çeşitleri. Marka modelleri göre değişmekte olup hepsi de yaklaşık aynı işlevi gerçekleştirmekte. Kitlere göre farklılık gösterirler. LPG filtresi bazı markalarda 20.000 kilometrede bir, bazılarında 10.000 kilometrede bir mutlaka değiştirilmesi gereken çok önemli bir parça. Görmüş olduğunuz gibi mesela burada temiz bir filtre görüyoruz. Henüz kullanıma hazır. Şu görmüş olduğunuz filtre ise şu an bir aracımızdan çıktı. Durumunu görüyorsunuz. Diyebilirsiniz ki bu kadar kir nereden geliyor? Değiştirmezsek ne olur? Bu LPG'nin içinde bulunan maddelerden kaynaklanan, farklı noktalardan alınan LPG'den kaynaklanan bir durum. Değiştirilmediği takdirde bu görmüş olduğunuz pislikler aracımızın yanma odasına gidiyor ve orada başta siboplar ve yanma odası olmak üzere motorumuza zaman içerisinde zarar veriyor. Hala değiştirilmemiş olursa filtreler tıkanarak araçta çekiş düşüklüğü, yakıt performans oranındaki olumsuz etkileşim, hepsinin sebebi filtreye dayanır. Bunu yaklaşık her 10.000 kilometrede bir markaya bağlı 20.000 olabildiği de oluyor. Değiştirmekte fayda var. Elzem şekilde öneririz. Değerli sistem mühendislik takipçileri, Instagram adresimizi tekrarlamak istiyorum. Sistem_mühendislik_LPG_dönüşüm. Kanalımıza abone olduğunuz için teşekkür ederiz.